Yarbay Hasan Efendi Çanakkale'de savaşın en yoğun olduğu yerde baktı ki İngiliz askerleri kaçıyorlar. Bizim askerlerimiz arkadan mermi sıkıyorlar. Yarbay Hasan Efendi onlara dedi ki arkadaşlar, vurduğunuz öldürdüğünüz cehenneme, öldürdüğünüz cehenneme, bize ne kar var bu işin? <clears throat> Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetiyiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, müşrikler kaçarken arkadan hiçbir zaman vurdurtmamıştır. Çünkü öldürdüğünüz cehenneme ise bize kârı yok. Biz insan diriltmeye, ihya etmeye gelmedik mi bu aleme? Sünnet seniye ta Çanakkale cephesinde aynı Resulullah'ın yaptığı gibi yapmaya çalışırsan, bütün sünnetleri ihya etmeye çalışırsan bak işin sonu nereye gidecek? İşin sonu ne kadar güzel olacak. Askerleri topladı Yarbay Hasan Efendi. Arkadaşlar düşmanın ne yapacağı belli olmaz. Bizde merhamet olur ama onlarda merhamet olmayabilir. O açıdan e, askerlere söyledi, abdestlerinizi alın, namazlarınızı kılın, siperleri geçin, tedbirinizi alın. Bunların ne yapacağı belli olmaz dedi. Askerler az ileride su kuyusunun etrafında bir telaş oldu. Gürültü, sesler yükselince Yarbay Hasan Efendi koştu gitti. Ne oluyor arkadaşlar, kavga mı ediyorsunuz? Yok komutanım, yok kavga etmiyoruz dedi. Burada bir tane affedersin köpek var. Bu köpek dedi e, <clears throat> yara almış, yerinden kalkmıyor, ezilecek. Onu kenara çekmeye çalışıyoruz. Baktık ayaklarıyla botlarla kenara çekmeye çalışıyorlar. Yahu dedi, yaratılanı sevin, yaratanı ötürü. Ayaklarınıza niye kaktırıyorsunuz hayvanı dedi. Ve hayvanı yaralıyken kucağına aldı. Az ileride ağacın altına yatırdı onu oraya. Hayvanı bir yandan su içirmeye çalışıyor. Hayvan çok susuz kalmış. Suyu içti, içti, içti. Biraz kendine geldi hayvan. Ama yara var. Ve onunla uğraşırken baktı ileride bir İngiliz askeri yaralı kıvranıyor yerde. Ölmemiş. Su kırbasını kaldırdı. Silahını bıraktı. Kasaturasını bıraktı. Yani korkma dedi. Su ise, kırbasını kaldırarak sana su getiriyorum, korkma dedi. Ve tabi oraya doğru giderken hain o İngiliz askeri e, kasaturasını hazırlamış alt taraftan. Yarbay Hasan Efendi suyu içirmek için eğildiğinde kasaturayı kalbine sapladı. Biraz derin saplayınca mübarek hala suyu gösteriyor daha. Ya ben sana su getirdim, su diyor ya. Sen mübarek adam niye yaptın ki bunu dedi. Derin yedi tabi kalpten. Sonunda <clears throat> Yarbay Hasan Efendi bu durumu ilk defa o ağacın altında yatan köpek gördü. Hayvan can havliyle koşmaya başladı. O yana zıplıyor, bu yana zıplıyor, havlıyor hayvan. Yarbay Hasan Efendi dizleri üzerine düşmüş. Uzaktan askerle durumu görünce <clears throat> askerle durumu görünce e, geldiler İngiliz askerini orada öldürdüler. Yarbay Hasan Efendi dedi ki arkadaşlar telaş yapmayın. İşin şekli belli dedi. Ahiret yolu gözüktü. Bana tabur imamını çağırın dedi.
Tabur imamını çağırın. Hoca Efendi'yi buldular geldiler. Hocam dedi, beni tekbirlerle Rabbime uğurlayın dedi. Ve hakikaten hep beraber Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu şekilde tekbirlerle Yarbay Hasan Efendi'yi ahirete uğurluyorlar. O hayvan, bakın bir bardak belki bir yudum su içen hayvan nasıl vefakar oldu ki askerlerin ayaklarının altından geçip Yarbay Hasan Efendi yüzüne karşı başladı havlamaya. Havluyu ön ayaklarını havaya kaldırmaya çalışıyor. Havluyu ön ayaklarını havaya kaldırmaya çalışıyor. Ya dedi, bu hayvan bize bir şey demeye çalışıyor. Açılın bakalım dedi. Açıldılar, baktılar ki arkadaşlar hemen beni çabuk kaldırın dedi. Komutan düşersiniz. Yok, düşünmez, buna düşünmez dedi. Beraber koltuklarından kollarından tutup kaldırdılar. Bırakın beni dedi. Komutan düşmez misiniz? Evladım buna düşünmez dedi. Siz beni serbest bırakın. Bıraktılar. Yarbay Hasan Efendi ellerini kenara yapıştırdı. Hazır ola geçti. Ya Resulallah, niçin zahmet ettiniz ki dedi. Yani cephede bile namazı terk etmeyen, cephede bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerini terk etmeyen, İslam'ın değerlerini terk etmeyen bir milletin torunu arkadaşlar, torunuyuz. Bak sen Resulullah'ı terk etmezsen en rahat olduğun ortamda da, en sıkıntılı süreçte de sen Resulullah'ı teslim bırakmazsan, sünnetlerini, yolunu bırakmazsan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem son anında karşına gelir. İnsan yanına gelir. Yani bu değerleri duyuyoruz, bu kıssaları dinliyoruz, bunlardan haberdar oluyoruz. Neden, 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 neyi? Neyi engel olabiliyor ki bize? Nasıl bir la ilahe illallah dedi bunlar da bu makamlarla ahirete gittiler. Biz nasıl bir la ilahe illallah diyoruz da neden, neden bunlardan tesirlenemiyoruz? Neden böyle bir hayattan bizim nasibimiz olmuyor? yüz on dört bin sahabe-i kiram var. Hepimiz örnek olacak. Osmanlı ecdadımız var, örnek olacak. Bu yolda canlarını feda eden, fedai can eden şanlı ecdadımız var. Bize yetmedi mi bunlar da? Bu sanatçılar, film artistleri, sağda solda gezen hergeler, bunların hayatlarına hevesleniyoruz. Gençlerimiz ne alemde şimdi? Ne hallere düştü gençlerimiz? Allah'ım bunları hayırlı ıslah et. Allah'ım şuur ihsan eyle. Bir köpek kadar İslam'a, dine vefakar olamadık millet olarak arkadaşlar. Hayvan bir bardak su içti diye, bir yudum su içti diye Yarbay Hasan Efendi'nin yanına yüzüne havlıyor. Bakın çok orada askerin göremedi Resulullah'ı bir köpek görebiliyor. Demek ki vefasızlıktan geliyor ne başımıza geliyorsa. Yarbay Hasan Efendi ruhunu teslim etti ve Türk bayrağını üzerine örttüler. O köpek hayvan da Türk bayrağının altına girdi, sürüne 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 girdi. Yarbay Hasan Efendi'nin yanına yattı oraya. Askerler bu durumu görünce onlar şaşırdı. Ya bu hayvan ne yapmaya çalışıyor? Bunlar ne acayip haller var böyle. Bayrağı kaldırırlar, baktılar ki köpek de orada ölmüş.
Allah'ım bizi vefakar kullarına eyle. Ya Rabbi bize ecdadımız gibi, sahabe efendilerimiz gibi, Resulullah'a, senin davana, İslam'a, Kur'an'a, senin zat-ı pak-ı sübhanene seven, sahip çıkan kullarına eyle bizleri ya Rabbi. Hep kıssa dinliyoruz, hep menkıbe dinliyoruz. Hiç bu İslam'a adam gibi sarılamadık. Beceremedik bu İslam'a gelin olmayı. Ya Rabbi bizleri hayırlı Müslümanlardan eyle. İslam'ı her yönüne dertlenen, sahip çıkan bu insanların hidayetine vesile olacak samimi, sadık müminlerden eyle ya Rabbi. Bizleri ne olur affeyle. Merhametinle muameleyle. Şu vefasızlıklarımızı, şu kusurlarımızı, günahlarımızı ne olur affeyle ya Rabbi.